Bismillahirrahmanirrahim. Maliki mezhebini niçin taklit ederiz? Maliki mezhebini taklit etmenin lüzumu nedir? Maliki mezhebini hangi sebepten dolayı taklit ediyoruz? Saadet-i Ebediye kitabında buyruluyor ki, İbn Abidin Hazretleri Hanefi mezhebinde olanın Maliki mezhebini taklit etmesi evladır. Çünkü İmam-ı Malik, İmam-ı Azam Hazretlerinin talebesi gibidir buyuruyor. Yine İbn Abidin Hazretleri, alimlerimiz zaruret olunca Maliki'ye göre fetva verdi. Bir mesele Hanefi'de bildirilmemiş ise Maliki taklit olunur buyuruyor. Abdesti sık bozulan hastalar, ihtiyarlar için ve necasetten taharet için çok kolaylık gösterdiğinden diğer üç mezhepte olan Müslüman Maliki'yi taklit ederek ibadetlerini rahatlıkla yapar. Hanefi mezhebinde ağzında dolgusu ve kaplaması olanların guslünün sahih olması için Maliki'yi veya Şafii'yi taklit etmeleri lazımdır. Neden taklit etmeleri lazım? Çünkü Hanefi mezhebinde ağzın içini yıkamak gusülde farzdır. Eğer ağzımızda bir dolgu, kaplama varsa bu dolgu ve kaplamanın altına su girmeyeceği için bu farz yerine gelmiyor. Peki zaruret denirse, zaruret demek hiçbir mezhepte çıkış olmaması demektir. Yani Maliki mezhebinde ve Şafii mezhebinde bir çıkış yolu olmasaydı o zaman zaruret olurdu. Maliki'de ve Şafii'de ağzın içini yıkamak farz olmadığı için, sünnet olduğu için Maliki'yi taklit ederek efendim bu işi halletmiş oluyoruz. Dolayısıyla dolgu meselesi sebebiyle Maliki ya da Şafii'yi taklit edenlerin gusüllerinin olacağı bütün kitaplarda bildiriliyor. Namaz kılarken abdesti bozulan Hanefi hemen selam verip namazdan çıkar. Maliki mezhebinde namazı bozulmaz. Demek ki özür sebebiyle, herhangi bir özür sebebiyle namaz kılarken abdesti bozulan, yani elinde olmadan yel kaçıran, idrar kaçıran kimse selam verip namazdan çıkar. Maliki mezhebinde namazı bozulmaz.
O anda özür sahibi olur. Maliki taklit ediyorsa namazı bozması gerekmez. Taklit etmiyorsa selam verip namazdan çıkması lazımdır. Hastalık veya ihtiyarlık sebebiyle, yani zaruretle idrar kaçıran Hanefi'nin tekrar abdest alması haraç, meşakkat, zahmet olacağı için bu kimse Maliki'yi taklit ederek hemen özür sahibi olur. Saadet ebediye. Ve abdesti bozulmaz. Bir kimsenin namazda abdesti bozulursa veya abdest almak güç olursa namaza dururken Maliki mezhebini taklit eder. Maliki'de hastaların, ihtiyarların namazları bozulmaz. Kan veya idrar kaçıranlar, necaset temizlemekte zahmet çekenler Maliki mezhebini taklit ederler. Maliki'de makattan ve bedenden taş, solucan, cerahat, sarı su, kan çıkınca abdest bozulmaz. Abdesti bozanlar hastalık ile çıkarsa ve çıkması men olunamazsa iki kavil vardır. İkinci kavle göre prostat hastalığı sebebiyle gelen idrar abdesti bozmaz. Hastaların, ihtiyarların abdest almakta haraç, meşakkat, sıkıntı çekenlerin bu kavli taklit etmeleri sahih olur. İdrarın kesildiği zamanı belli ise bu zamanda abdest alması iyi olur. İstibra zamanı, yani heladan çıktıktan sonra idrar yollarında idrar kalmaması için uzun süren veya sonraları damlayan ve bir namaz vakti devamlı akmadığı için özürlü olamayan Hanefi ve Şafiler Maliki mezhebini taklit ederler. Maliki'nin ikinci kavline göre özür sahibi olmak için hastalık sebebiyle çıkan, abdesti bozan bir şeyin bir kere çıkması kafidir. Bir namaz vakti içinde devamlı çıkması lazım değildir. Namazdan önce veya namaz içinde idrar yer kaçıran, yani gelen yeli tutamayan hastaların ve ihtiyarların abdestlerinin ve namazlarının bozulmaması için haraç ve meşakkat halinde Maliki mezhebini taklit etmeleri ve imam olmaları da sahih olur.